Kırmızı.
Evet, Havuzlu Han Çarşısı'na geldik. Burada bebekler ve anneler için aradığınız her şey var. Şöyle gösterelim. Burası çok büyük. Gezmekle bitiremeyeceğiniz kadar çok fazla alternatif ve mağaza bulunmakta. Anne adaylarının ve bebeği olan annelerin en gözde uğrak mekanlarından bir tanesi. Burada her tarz ürün var. Burada rakamını göremedik. Böyle bir ürün. Doğumda giyebileceğiniz kıyafetler, sabahlıklar. Çok şık değil mi? Ben çok beğendim. Şu an fiyatını bulmaya çalışıyorum sizler için ama fiyatını açıkçası göremedim. Bunların fiyatı nedir? bin T L'ymiş. Bence gayet uygun. Her renk ürünler, iç çamaşırları bulunuyor. Burada renk renk çocuk battaniyeleri. Çok şık. Bebek ayakkabıları. Çok harika. Bir tane bebek de kendisi için alışverişe gelmiş ama çok da mutlu değil gibi.
Ee, tam fermuar dediğim sizin mont dediğiniz değil mi? Onların fiyatları ne? Oysa hiç.
Battaniye yüz elli T L'ymiş. Burada her desen var. Kız ve erkek bebekleri için.
Genelde fiyatları yazmıyor üzerinde. Nedenini açıkçası ben de bilmiyorum. Etiketlerde fiyatları göremiyoruz. Burada montlar da var. Şaşırtıcı. Hmm, bu sene bunlar çok moda. Geçen sene de modaydı. Kürkler. Hmm. Çok şık bir kıyafet. Özel günler için. Bebek mevlütlerinde de kullanılabilir.
Çok güzel değil mi?
Bunu giyen çocuğun üşüyeceğini hiç sanmıyorum. Çok kalın.
Sen buradan bir şey alacak mısın Melike? Ha? Ben bir kata çıkıyorum o zaman.
Burada da fular önlükler var.
Ne?
Buradaki bütün standdaki kıyafetler de yüz elli T L'ymiş. Şöyle minik şeker bir tulum. Çok şekerler. Burada da erkekler için sweatshirt. dört yüz T L. Evet, bir alt kata iniyoruz.
Biraz pahalı bir yerde.
Burada yazılı çok güzel tulumlar var yine. Zıbın deniyordu galiba. Yanlış söyledim. Işıl ışıl. Hızlı oraya geçtik. Bunlara bayıldım açıkçası. Her şey seninle güzel halam. Bebek yelekleri.
Hepsi birbirinden güzel. Yanlarda da böyle kulakları var.
Renkleri var.
Bunlar ne kadar?
yüz lira.
Bakalım.
Buyurun.
Gel. Pardon. Önemli. yüz elli T L. Bu da iki yüz elli liraymış. Böyle takım.
Bilmiyorum bak.
Arkadaşlar buraya gelip kıyafet alışverişi yapabilirsiniz. Aradığınız her şey mevcut. Bunlar da çok şık bandanalar. Çok büyük bir yer. Her tarz ürün satılıyor. Biz şu an çıkış yapıyoruz. Mağazalar.
Ben